Geçen hafta başlayan kısmi sokak kısıtlaması bu haftada sürüyor. Saat yirmi itibariyle alışveriş merkezleri, restoran, kuaförler kapanacak, vatandaşlar evlerine girecek. Restoranlar paket serviste hizmet verecek. İçişleri Bakanlığı'ndan da seksen bir ile yeni bir genelge geldi. İşte ayrıntılar.
Hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde saat on ile yirmi saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak.
Başkan Erdoğan böyle duyurmuştu. Koronavirüs salgınını kontrol altına almak için alınan kısıtlama kararları bu hafta sonu da uygulanacak. Saat yirmide tüm illerde vatandaşlar evlerine çekilecek.
Bu akşam kısıtlama başlıyor biliyorsunuz.
Biliyorum, evet.
Kaçta başlıyor?
Onda, sekizde.
sekizde başlıyor. Kaçta bitiyor?
Sabah beşte.
Yarın onda bitiyor.
Ondan bitiyor, pardon. <laughs> Onda. Mesela bu sabah da sokağa çıkma yasağı var zannettik, yokmuş meğerse.
Bu akşam kısıtlama başlıyor biliyor musunuz?
Evet, akşam saat sekizde. Biz zaten çok fazla dışarı çıkmadığımız için sorun olmadı bizim açımızdan.
Ustam, iki Adana bir lahmacun paket.
Restoranlarda oturmak hala yasak. Saat yirmiye kadar siparişler elden alınabilecek.
Vatandaşlar yirmiden sonra evlerine çekiliyorlar ancak restoranlar gece boyu çalışmaya devam edecek. Müşterilerin isteklerini yerine getirmek için paket servis şeklinde hizmet verecekler.
Dört tane garsonumuz vardı. Onları çıkardık. Şu an bir tane paketçimiz var ve iş bayağı kötü abla.
Bugün yirmiden sonra kısıtlama başlayacak. Paket servise devam ediyor musunuz yirmiden
Devam edemiyoruz. Bizim servisimiz bayağı düştüğü için e, sadece ikiye kadar bir servisimiz olacak.
Akşam ona kadar açız biz. sekizden sonra gelen servisimiz kapanıyor. Normal online siparişlere devam ediyoruz.
Geçen hafta uygulama başladı. Nasıldı geçen hafta siparişleriniz?
Geçen hafta göre bu hafta biraz daha düşük. Geçen hafta biraz daha canlıydı işler. Tedbirler insanlar biraz daha azaltıyor.
Restorandan falan sipariş veriyor musunuz?
Yok, kesinlikle vermiyoruz koronadan dolayı.
Paket servisler şu anda hiç iyi gitmiyor. Yani bir durgunluk var. Kimse yemek siparişi vermek istemiyor. Ama bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz.
Alışveriş merkezleri, kuaför ve berberler de akşam yirmiden sonra kapanacak. Kısıtlamaya marketler de dahil.
Sıradan.
Akşam yirmide başlayacak kısıtlama pazar günü saat onda sona erecek. Pazar akşamı ise yine yirmide başlayacak. Pazartesi sabah saat beşe kadar sürecek.
Yasak sekizde mi başlıyor?
Evet.
Ben on ikide diye biliyorum.
Etkisi olur mu sizce bu kısıtlamaların?
Komple kapatacak ya da bir gün kapatıp bir gün kapatmayacak. Hani böyle olmaz ki. Komple kapatsa daha iyi.
Kaçta başlıyor?
Saatini bilmiyorum. Zaten çalıştığım için izin kağıdım da var.
Kaçta bittiğini biliyor musunuz?
Onu da bilmiyorum.
Hafta sonu kısıtlamanın olduğu saatlerde vatandaşlar özel araçlarıyla şehir içi ve dışı seyahat edemeyecek. Zorunluluk halinde özel izin alınacak.
Bu kısıtlamaların yanı sıra İçişleri Bakanlığı'ndan seksen bir ile yeni bir genelge gönderildi. Genelgeyle derneklerin genel kurulları, sivil toplum kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve üst kuruluşlarla birlikte ve kooperatifler tarafından düzenlenecek etkinlikler üç ay süreyle yeniden ertelendi.